Ben kirli nasıl dayanam, nasıl dayanam? Yiğit muhtaç olmuş kuru soğanam. Bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Bilmem söylesem mi, söylemesem mi, söylemesem mi? Dost! <laughs> Yavrum, Allah rahatlık versin. Tilki, Allah rahatlık versin. Paslı, Allah rahatlık versin. Kız, Pakize, Allah rahatlık versin. Kirli, kirli. Kime diyorum salakana bir cevap versene. Yoksulun sırtından duyan duyana, duyan duyana. Bu